Merhaba herkese, Değişim ve Gelişim serisinin üçüncü bölümünün üçüncü ana başlığıyla karşınızdayım arkadaşlar. Birinci ana başlıkta bize kontra atak uygulayanlara biz ne yapabiliriz onu anlatmıştık. İkinci ana başlıkta biz nasıl uygularız, beş iki üç B ile e, biz nasıl kontra atak taktiği kullanabiliriz onu anlatmıştık. E, üçüncü ana başlıkta da beş dört bir B ile e, kontra atağı biz nasıl yine uygulayabiliriz bunu anlatacağım. Ben hemen dizilişi hallettim. E, taktikleri de hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Stilimiz kontra atak olacak. E, çizgi taktikleri, orta sahayı destekleri falan falan bunları okuyun. E, markajı, alan markajı ve baskı stil tempoda yirmi, on sekiz, altmış yedi. Burada şunu söylemeden edemeyeceğim. Bu bir seridir. Lütfen oynatma listesini baştan izleyin. Beşli savunma nasıl yapılır? Ee, bir dediğim gibi az önce anlattığım gibi ana başlıklardan oluşuyor. Baştan izleyin, daha iyi anlayacaksınız. Öyle ezbere kaçmasın. Ee, bunlar denenmiş taktikler arkadaşlar. yirmi, en az yirmişer maçta denendi ve herhangi bir olumsuz sonuç çıkmadı. Sadece beş üç bir birde çıktı. beş dört bir B ile e, herhangi yine bir olumsuz sonuç çıkmadı. Kullanabilirsiniz. Hatta gelin tekrardan bir ispat olarak herhangi bir maçta deneyelim. Ben mağlubiyet yaşayacağımızı düşünmüyorum. Mesela Barcelona zor bir rakip. Gördüğünüz gibi yendik. Hatta hadi bir tane daha yapalım. Önemli değil. Bakalım. Ee, dört iki üç birmiş. Gelin bir tane daha yapalım. Atletico Madrid olsun o da. iki sıfır. Gayet güzel bir sonuç. Ya hadi tatmin olmadınız, bir tane daha yapalım. Önemli değil. Ee, kim olsun hadi siz seçin. Birileri City ya da P S G diyor. Messi varmış. Tamam olsun. Messi olsun. bir bir. Gördüğünüz gibi mutlaka bir yani olumlu bir şey oluyor arkadaşlar. İstatistiksel anlamda kötü olsanız da kontra atak oynarken böyledir bu arada. Çok üstün olamazsınız genellikle. Ee, bu böyledir. Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada beş dört bir ile başka hangi varyasyonları kullanabiliriz sorusu geliyor, duyuyorum. Kaleyi görünce vur kullanabilirsiniz. Ee, tavsiye ederim. Ee, yalnızca ya beş dört beş savunma yaparken yalnızca defans mı yapacağız biz? Böyle bir şey olabilir mi? Diyenler de olabilir. Hayır, yine bekleri ileri yaparak hücum da oynayabilirsiniz. Yani güçlüyken de şöyle söyleyeyim, güçlü bir oyuncusunuz. yüz yirmi reytinginiz var. Yine bu taktik, taktiği kullanarak da bekleri ileri yaparak da e, güzel bir hücum futbolu oynayabilirsiniz. Ama şu an öyle bir e, senaryo benim elimde olmadığı için, öyle bir şey e, denemediğim için şu anda, zaman zaman denemişliğim vardır bu arada, galibiyet almışlığım da vardır. E, yani henüz yayınlayacak, bunu yayınlayacak, size ulaştıracak bir senaryo olmadığı için elimde, e, yani değerler olmadığı için, ispatlayamadığım için e, onu paylaşmıyorum. Ama siz yine yaratıcı yeteneğinizi kullanarak bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu çok önemli.
Ya bu cümleyi dinlemediyseniz bu videonun hiçbir önemi yok. Çok ciddi söylüyorum. Arkadaşlar yaratıcı olacaksınız. Ya biz yaratıcı olmak ne demek? Ya, ya her şey çok önemli arkadaşlar. Yaratıcı yeteneğinizi kullanacaksınız, deneyeceksiniz. Kaybetmekten korkmayacaksınız. Bakın şu cümlemi bir yere yazın. Dua odanızda vardır. Ve herhangi bir yerde olursanız olun, asın bir yere. Kaydedin bir yere. Yaratıcı olmanın en kolay yolu mağlubiyetten korkmamaktır. Korkmayacaksınız ya. Cesur bir şekilde kaybetmeyi bileceksiniz. Korkak zaferin hiçbir anlamı olmaz. Yeter ki cesur bir şekilde kaybedin. Kazanın. Ama yani kaybediyorsanız cesur bir şekilde kaybedin. Önemli değil. Ya şampiyonluk gittik olsun. Ne oldu yani? Deneyeceksiniz. Yaratıcı yeteneğinizi kullanacaksınız. Ben her insanın içinde bir yaratıcı yetenek olduğunu düşünüyorum. Ee, o yüzden bu çok önemli bir şey. Bunu kullanın arkadaşlar. Ee, bu videoda söyleyeceklerim, anlatacaklarım bu kadardı. beş dört bir B'de yine kullanılabilir. Kale oyuncu vur stili de e, ve bekleriyle bir şekilde desteklenebilir. Benim bugün sizlere göstermek istediğim kontra atak kullanım şekliydi. Bu değerleri tekrar göstereyim hatta. E, yirmi, on sekiz, altmış yedi değerleriyle başarılı bir sonuç alabilirsiniz. Tabii ki mutlak galibiyet e, veya işte mutlak beraberlik şeyi vermiyorum. Yani mağlubiyet de yaşayabilirsiniz ama bunlar olasılık üzerinde hesaplanmış. Yani en kötü yüzde yetmiş oranında bir galibiyet ya da beraberlik alma şansınız daha yüksek. Çünkü yirmi maçta herhangi bir mağlubiyet yaşamamış bir dizilişten, bir taktikten, bir uygulamadan bahsediyoruz. Şimdi diğer e, ana başlıka devam edeceğiz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.